İyi günler değerli futbol severler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Ee, Avrupa Kupalarında Galatasaray'ın oynadığı e, maçtan sonra sizlerle birlikteyiz. E, Galatasaray e, İstanbul'da Manchester United'ı konuk ederken deplasmanda Kopenhag Bayern Münih'e konuk oldu. Bizim karşılaşma üç üç sona erdi, hemen belirtelim. Yani Bayern Münih'le Kopenhag'da sıfır sıfır berabere kaldı ve sıralamada herhangi bir değişiklik yok. Sadece birer puan arttı takımların. Averajlarda aynı şekilde lider Bayern Münih kesin olarak Şampiyonlar Ligi'ne devam edecek. İkinci sıradaki Kopenhag, üçüncü sırada Galatasaray beşer puana sahip ve son sırada dört puanlı Manchester United var. Bu demek oluyor ki son üç takım Avrupa Şampiyonası'na, Şampiyonlar Ligi'ne devam etme şansı var. Avrupa Ligi'ne devam etme şansı var. Bir takımın da bu gruptan çıkamama ihtimali var. Bu üç takım bu üç ihtimalden e, ikisiyle devam edecek. Sonuncu olan takım e, gruba veda edecek. Dönelim biz e, dün akşamki Manchester United Galatasaray maçına. Hani iyi başladık. E, karşılaşmanın ilk dakikalarında pozisyonlar vardı ve bu pozisyonlarda Galatasaray'ın da rakip kaleye etkili gittiğini gördük. Manchester United'ın da kalemize etkili olarak geldiğini gördük. Yani kısacası pozisyon bulduk, pozisyon verdik. Şanssızlığımız kalemize ilk gelen topun gol olması ve ikinci şanssızlığımız iki sıfır geriye düşmemiz oldu. Ama bundan sonra hem iki sıfırdan hem üç birden geriye dönmek Galatasaray için büyük bir e, artı oldu. Galatasaray doksan dakikanın sonunda e, üç üçlük beraberlikle e, şansını devam ettirdi. Şampiyonlar Ligi'ne devam edebilir. Az önce vurguladığım gibi e, Avrupa Ligi'nde üçüncü olarak devam edebilir veya gruba veda edebilir e, şeklinde. Şimdi e, bu ihtimalleri de e, konuştuktan sonra e, takımın kuruluşundan başlayarak acaba ilk on bir doğru muydu değil miydi? Hakemden konuşmak lazım. Bana göre e, ligde çok iyi bir performans gösteren e, Galatasaray'ın orta alanı bu maçta e, Ndombele başta olmak üzere aranan verimi, beklenen verimi daha doğrusu ortaya e, koyamadı. Mertens, Ndombele gibi. İleri uçta e, gerçekten maçın adamı seçilen Ziyech'e ise attığı iki golün dışında çok etkili olduğunu söylemek mümkün e, değil. E, hakemin verdiği ve vermediği kararlar, e, bunların hepsi tartışılabilir ama bir gerçek var ki ortada e, bu üç takımın e, devam edip etmeyeceği Aralık'ta oynanacak karşılaşmalardan sonra ortaya çıkacak. Şöyle bir baktığımız zaman Galatasaray yüzde elli sekizle topa sahip olmuş. Manchester United yüzde kırk iki. Galatasaray'ın on altı şutu var, Manchester United'ın on yedi. Ama Galatasaray'ın on altı şutundan sekizi isabetli, Manchester United'ın dört şutundan dört şutu var isabetli. Bunun üçü gol olmuş. Bir de direkten dönen topları var tabii, onu da hemen e, belirtelim. E, bu şekilde bir doksan dakika ama e, on iki Aralık'ta Parkens'te oynanacak e, Kopenhag Galatasaray karşılaşması e, çok önemli bir hale geldi bu sonuçlardan sonra. Ama Galatasaray bilindiği gibi iki bin yılında UEFA Kupası'na kupasını bu statta kaldırmıştı. Umutlar, beklentiler Galatasaray'ın e, orada kazanması gerçekten ilginç bir maç oldu. Kazanabilirdik dün akşam, kaybedebilirdik ama beraberlik e, elde etti Galatasaray. E, bundan sonra beklentimiz ve tesellimiz on iki Aralık Kopenhag Galatasaray maçı. Akın.
Evet. Ee, şimdi biz tabii bundan programda, bu maçtan önce yaptığımız programda kadro üzerinde durduk. Ee, ve Okan Buruk'un bu konuda biraz sıkıntı yaşayacağını falan vurguladık. Murat, hatırlıyorsun. Ama Okan Buruk Kaan'ı, ben Kaan orta alanda bir noktada oynatmasının doğru olacağını söylemiştim. Savunmada stoper olarak görev verdi. Mertens konusunda oynar e, dedik. E, Kerem yedek kalır diye düşündüm. E, ileride öyle başladı ama Mertens bu maçta yok. Yani herhangi bir faydalı bir hareketini ben görmedim. Şimdi böyle maçlarda kadroyu tabii maçın özelliğine göre, yani bu lig maçlarına benzemiyor bizim kendi sahamızda yaptığımız lig maçlarına. Bunlar özel karşılaşmalar. Bu karşılaşmalarda hocaların vereceği karar çok önemli. Mesela Kerem daha sonra oyuna girdi. Attığı bir gol var. E şimdi şöyle Mertens'le Kerem'e baktığım zaman Kerem daha fizik gücünün yüksek bir futbolcu intibanı verdi bana. Yani aralarında nasıl fizik güçleri açısından bir fark var mı diye baktım. Şeyden, Mertens'ten daha güçlü. Şimdi dolayısıyla zaten Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarında eksik süreli üstünlükle maçları sürdürdüğünü herkes biliyor, gördü. O demek ki bu şeyin, Okan Buruk'un bizim düşüncelerimizin dışında farklı bir şeyler görmesi gerektiğini bu karşılaşmada anladım. Yani biz Mert, ben Mertens derken o herhalde Kerem Aktürkoğlu'nu tercih etmeliymiş diye şimdi öyle düşünüyorum. Şimdi bunun dışında E, maçta bir iki pozisyon var. En önemlisi şu bana göre, Muslera artık inişe geçmiş. Yediği birinci gol yakın mesafe ama başının üzerinden giden bir top. İkinci golde aşağı yukarı yirmi bir metreden falan, yirmi bir yirmi iki metreden atılan bir şut var. Ve bu şuta geç hamle yapıyor. Benim görebildiğim kadarıyla. Yani Muslera e, bu önemli kaleci, Galatasaray'a büyük katkılar sağlamış. Belki de dünya futbolunda yeri olan bir kaleci. Dünkü maçta şeydi, sıkıntılıydı yediği iki gol. Aynı şekilde bir iki pozisyon da dikkatimi çekti ama ben yanılmış olabilirim. İkinci gol, yediğimiz ikinci golde topun dışarıdan çevrilme ihtimali, taçın taş çizgisinin dışından çevrilme ihtimali yüksek. Sonra onların kalesinin önünde bir kola çarpan bir top var. Penaltı olarak düşünülebilir. Icardi'nin attığı sayılmayan bir gol daha var offside diye. Orada çizgi falan görüntü veriyorlar. Yani ne, hangi kritere göre offside kararı verilmiş anlamak zor. O kalecileri, onların kalecileri Onana da dün kötü bir oyun sergiledi. Onlar, o da hatalı gol yedi. Şimdi bütün bunlardan sonra Galatasaray'ın tabii üç üçlük bir skorla iki defa yenik duruma düştükten sonra üç üçlük bir skorla maçtan ayrılması iddiasını sürdürdü. Yani sürdürmesine sebep oldu. Bu büyük bir başarı. Hele iki farklıdan sonra, iki farklı, iki gollü farktan sonra elde ettiği sonuç ve bir kere daha yenik duruma düştükten sonra elde ettiği sonuç her türlü övgünün üstünde. Ne var ki bu gollerin, Galatasaray'ın attığı gollerin ikisinde Ziyech'in attığı serbest vuruştan birbirine benzeyen iki gol var.
Orada Onana'nın çok büyük hatası var yani olumsuz olarak Güran'ın da söylediği gibi e, maçın e, adamı olumsuz olarak Onana.
Var, evet, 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 aynen öyle. Evet, aynen öyle. Şimdi e, duran toptan atıyoruz golleri. Kerem'in attığı golde bir hareket var. Boş alan var, pozisyon var. Yani o tür pozisyonlara Galatasaray'ın maç boyunca girememesi daha sonra oynayacağı Kopenhag maçında da kuşkular yaratıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam eder mi edemez mi diye. Ama dün akşam oynanan bütün maçlardan sonra Galatasaray, Manchester ve Kopenhag takımlarının birbirleriyle yapacağı maçların önem kazanmasına sebep olan takım Bayern. Yani bunlara dedi ki, hadi ben sizi burada bırakıyorum. Başınızın çaresine bakın, averaj mı hesaplarsınız, deplasman mı hesaplarsınız, neleri hesaplarsınız hesaplayın. Bana bay bay dedi, ne haliniz varsa görün diye bunların önüne bıraktı.
Durum bu yani kısaca.
Evet.
Galatasaray'ın şansını sürdürmesi tabii sonuç olarak hepimizi mutlu eden bir konu.
Evet, yani Galatasaray'ın iki sıfırdan ve üç birden geri dönerek maçı üç üçe getirmesi ve şansını devam ettirmesi bizim teselli bulduğumuz sonuç olarak değerlendirilebilir. Ama hakem ve Icardi'nin attığı golle ilgili olarak da birkaç şey söylemek gerekir. Pilot kameradan offside görüntüsü var gibi görünüyor ama e, yarı otomatik e, offside kamerasında nasıl offside verdiler o golü anlamak mümkün değil. E, yani e, bir kulak memesi mi yoksa bir tırnak farkı mı e, o golü iptal ettiler.
Aynen öyle.
Enteresan bir şeydi. Hakem de evlere şenlik, e, son yıllarda gördüğüm en e, başarısız hakemlerden biri olduğunu söylemek mümkün. İspanyol hakemin e, bütün takdir haklarını Manchester United'dan e, yana kullandı. Biz de programımızın sonuna geldik. Bugün diğer iki takımımız Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası'nda bugün oynayacağı maçlarda başarılar dilerim. Önümüzdeki yayınlarda sizlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle mutlu günler, mutlu yarınlar. Hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın.